E, Tevafuk iki bin yedide de ben e, yine derneğimiz adına bir Brezilya ziyaretimiz olmuştu. Brezilya'da Kurban Bayramı'nda, kurban esnasında gitmiştik. E, Brezilya'daki programlarımızdan birisinde de yetimhane ziyareti vardı. Brezilya'daki yetimhanelerde dediler ki ziyaret edelim, onlara hediye vesaire verelim. Gittik, ilk esnada yetimhanede aslan figürleri, aslan resimleri dikkatimi çekti. Ben de saf vesaire bir şey, o andaki şeyimizle, ya ne güzel bu yetim çocuklara böyle aslansı, aslanımsı bir şey vermek istiyorlar. Ee, örnek teşkil etsin diye öyle bir örnek şey yapmışlar falan diye içimden bir sevinç olmuştu. Ama yarım saat kırk dakika geçmedi ki Lions kulüplerinin e, amblemiymiş. Yani o kurumlar, benzeri kurumlar o yetimlere, o babasız, annesiz büyüyen çocuklara destek olarak onları yanlarına alıyorlar. Kendi fikirlerine uygun insanlar yetiştiriyorlar. Ee, bu önemli bir konu. Osmanlı'da da benzeri şey vardır. Osmanlı'da devşirme sistemi yine benzeri bir meseledir. Onları topluma kazandırarak, toplumun önderleri haline getirerek ve ümmetin faydasına kullanmışlardır. Ama bugünün şartlarında maalesef kurumsal olarak yetimhaneler veya e, özelde yetim aileler vesaire sahipsiz olduğu için e, bizim gibi kurumlar veya bizim gibi Müslümanlar, bizim gibi dava sahipleri insanlar onlara gerekli eğilim yapmadıkları için sıkıntı olmakta. Onun için sizden ricamız, gündeminizde mutlaka bir yetim meselesi olsun. E, mutlaka imkanınız dahilinde bir bağınız olsun ki onlarla e, gidip gelmenizi sağlayacak, onları topluma kazandıracak e, bir vesileler olmalı. Bu anlamda e, Aleyhisselatü Vesselam'ın da yetim olarak geçtiği, yetim olarak söylendiği Duha suresi, Estağfirullah, ve duha ve leyli izâ seca mâ vedda'ake rabbuke ve mâ kalâ ve lel âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yu'tîke rabbuke feterdâ elem yecidke yetîmen feâvâ. Estağfirullah ve duha, duha vaktine andolsun ki ayet-i kerime Allah-u Teala yeminle başlıyor. Kur'an-ı Kerim'in özelliklerindendir. Bazı sureler, bazı ayetler intibahı, yani karşının ilgisini, alakasını oraya çekebilmek için yet-, dualar, şey, yeminlerle başlar. Burada da Allah-u Teala yine o toplumun ve ümmetin, kıyamete kadar gelecek İslam ümmetinin Yönünü çekebilmek, dikkatini çekebilmek için kuşluk vaktine andolsun ki. وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى. Ve aynı şekilde akşam karanlığı çöktüğündeki vakte de andolsun ki, yemin olsun ki. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Rabbin seni bırakmadı, seni tek, terk etmedi. Yani Peygamberimiz bir yetimdi ve bundan dolayı Allahu Teala onu bırakmadığını, ona destek olduğunu anlatmaya çalışıyor. وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Yani senin için birincisinden daha önemlisi olan ahirettir. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Allah da sana verecek ve sen de razı olacaksın. Razı oluncaya kadar da sana verecek anlamı da çıkar. Bu rıza, bazı alimler o verme işi, o nimetlerin verilmesi dünyada oldu, bazıları da ahiret için olduğu anlamında. Ama genel görüş ahiret, çünkü önceki ayette ahiretle ilgili bölüm. Ve bizim için konu olan mevzu bahis ayet-i kerime de elem yecidke yetimen feava. Seni yetim olarak bulup da barındırmadı mı? İşte o barındıran Allah aleyhissalatu vesselam'ı bir ön hazırlık, bir e, hazırlık devresi geçirterek ümmete ve insanlığa, e, alemlere rahmet olarak gönderiyor. İşte bizler de e, bundan dolayı yetimlere karşı biraz daha ilgimizin, alakamız, alakamızın olması gerekiyor. Zaten yine e, bu şekilde ayet-i kerime devam ediyor. Surenin sonuna doğru da ayet-i kerimede e, yetimlerin sahiplenilmesi gerektiği, onların itilip kakılmaması gerektiği anlamında bize öğütler söz konusu. Toparlayacak olursak değerli dostlar, dediğim gibi normalde ilk birkaç dersimiz biraz böyle e, belki tam istediğimiz boyutta geçmiyor. Yani normal önceki peygamberimizden önceki hayatı anlattığımız için, peygamberimizin e, dünyaya gelmeden önceki hayatı anlayabilmemiz için, silsileyi anlayabilmemiz için biraz teknik olduğu için, temel olduğu için hakkınızı helal edin. Biraz e, sıkıcı geçebilir ama bundan sonraki derslerde geçmeyeceğine inanıyorum. Toparlayacak olursa aleyhissalatü vesselam e, arınmışların arınmışı, yani ta Hazreti Adem ile Havva'dan Peygamberimize kadar e, gerçekten de bir silsileden gelmekte ve net bir şekilde Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail Efendimiz'e soyu dayanmakta. Burada dediğimiz gibi kesinlikle bir e, soy, nesep e, böbürlenmesi değil, ancak o toplumun, o milletin e, gündeminde olan konular olduğu için, yani sözün kıymetinin olabilmesi için soyunun da kıymetli olması gerekiyor. Yani bunu lütfen bu cümle anlaşılsın. Söylenen sözün kıymetli olabilmesi için e, mutlaka soyunun da kıymetli olması gerekiyor. Ondan dolayı Aleyhisselatü Vesselam'ın da getirdiği davet önemliydi. İnsanlık için e, ve ta kıyamete kadar insanlık için değerli şeyler getirmişti. Rabbim inşallah onu hepimiz uygulamayı nasip eylesin.
E, bu minvalde Peygamberimizin de soyu net bir şekilde ama bizim şiarımız, İslam şiarı İnne ekremekum indallahi yetkakum. Sizin en hayırlınız Rabbinizin huzurunda en hayırlınız takva üzere olandır. Ayet-i kerime net. Rabbim inşallah o takva üzere olan kullardan eylesin. Ve sonrasında dediğimiz gibi e, Peygamberimizin babasının kurban edilme, yani babası Abdülmuttalip onu adamıştı e, ve onu kurban etmemek için kuralar çekiliyordu. Her on deveye bir kura ve bu ta yüzüncü kurada Hazreti Abdullah değil de Abdullah develere denk gelince üç defa emin olmak için üç defa daha tekrarında üçünde de yine develere denk gelince bu şekilde Hazreti Abdullah Peygamberimizin babası kurtulmuş oluyordu ve sonrasında yüz deveyi de e, kesmiş oluyordu, adak etmiş oluyorlardı. Peygamberimizin de e, babası ticaretle uğraşan bir insan olduğu için Şam tarafına gidişte veya dönüşte her ikisi de doğrudur. E, Mekke'ye varmadan Medine civarında vefat ettiği rivayetlerde geçmektedir.